Evet sevgili futbol severler, milli takımımız Hırvatistan mücadelesindeyiz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye Hırvatistan maçını canlandıracağız. Euro 2016 olarak Türkiye'mize, milli takımımıza başarılar diliyoruz ve şimdi sizi Hasan abiye bırakıyorum.
Büyük mücadele az sonra başlayacak. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Yanımda sevgili meslektaşım Ali Kerim Öner var. Hoş geldin hocam.
Teşekkür ederim Hasan Hocam. Vallahi stat öyle kalabalık ki kendi konuştuğumuzu bile zor duyacağız sanırım.
İşte görüyorsunuz marşlarımız
Aynen öyle hocam. Müthiş bir kalabalık var. Müthiş bir uğultu. Tribünler tezahüratlara başladılar bile. Ulusal marşlar.
Hırvatistan marşı. Marş olayını süper yapmışlar abi, harika. Luka Modric.
Türkiye, TürkçeSpiker.com iki takıma da başarılar diler.
İşte milli marşımız. Omuz omuza tek yürek. Çok iyi abi. Harika yapmışlar. Harika. Vallahi süper. Harika abi, süper. Vallahi helal olsun. Buradan türkçespiker.com'a da teşekkür ediyorum.
Kadrolar ekrana geliyor şimdi.
Yani 10 numara bir yama olmuş. Ben maçta çok konuşmam zaten, Türkçe spiker. Artık olayı bırakıyorum. Hadi bismillah. Haydi aslanlar. Türkiye hazır. Arda hazır. Volkan hazır. İşte topun başında Cenk Tosun'la Hakan Çalhanoğlu. Türkiye maça başladı.
Ve düdük geldi.
<clears throat>
Oğuzhan Özyakup.
Hakan.
Arda. Şöyle bir baktı arkadaşlarına. Gökhan Gönül. Komano. Oğuzhan Özyakup. Arda Turan. Caner Erkin. Topu hala bırakmadı.
Korner. Güzel, güzel, güzel.
Top dışarıda ve köşe vuruşu.
Yine hatalar var ufak tefek Türkçe spikerde ama sıkıntı yok. İyi orta.
Selçuk İnan.
Rakitic. Vida.
Bas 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 bas.
Modric.
Aferin sana. Bas.
Rakitic.
Şu an All Star'da oynuyorum büyük ihtimal.
Selçuk İnan.
Yani emin değilim. Ya All Star ya profesyonel.
Sol kanada bir pas.
Yani zaten oyundan da belli olur. Yani.
Fakat kestiler.
Olmadı. Mandzukic. Aferin. Semih. Semih topla çıkma Semih.
Bileklerine çok hakim bir oyuncu.
Cenk. Rahatlat oyunu.
Oğuzhan Özyakup.
Bravo. Oğuzhan yapma.
Caner Erkin.
Yener.
Vida. Rakitic. Perisic.
Haydi Türkiye.
Rakitic. Top biraz hızlı.
Ozi.
Selçuk İnan.
Selçuk kaptırdı. Kaptı.
Oğuzhan Özyakup. Given. Gökhan Gönül. Given.
Volkan.
Arda.
Ah be. Bravo, iyi geldik. Bravo.
Modric. Perisic. Kanatlardan yükleniyorlar.
Haydi Türkiye. Haydi evlatlar. Oyuna Emre Mor da eklemişler yeni güncellemeyle. Çok iyi olmuş.
Perisic. Beklediği pas bu değildi.
Ah olur olur, bravo.
Top taca çıktı. Modric.
Aferin. Haydi Ozi. Aferin Ozi. Tuttu oyunda, ah be.
Top oyun alanını terk etti ve taç.
Aferin oğlum.
Modric. Vida.
Haydi bakayım, ben böyle oyunlara odaklanıyorum yani, beni tanıyan tanıyor zaten.
Modric.
Çok konuşamıyorum. Hoppa.
Mandzukic.
Mandzukic.
Rakibi futbola küstüren bir hareket.
Kalkıyor hakem. Hakan.
Pas için baktı.
Hakan Cenk.
Fikir güzel ama uygulama başarılı değil.
Aa, ben oraya atmadım ama.
İleri uzattı. Modric.
Türkiye.
Rakitic. Şut.
Rakitic.
Zıpladı, vurdu kafayı ve gol.
Yapma, yapma bunu.
Gol!
Yapmayın.
Rakitic.
Çok kötü gol yedik.
Hırvatistan golü buldu ve öne geçti.
Biraz rahatladılar ama rehavete kapılmamak lazım. Bir gol daha gelirse o zaman işler değişir.
Haydi Türkiye, biz bitti demeden bitmez. Caner.
Given. Şut pozisyonu.
Hakan.
Bu şutu nasıl kaleyi bulmadı?
Hakan.
İnanılır gibi değil.
Aferin Hakan. Aferin çocuklar.
Modric. Vida.
Hadi. İlk yarı bitmeden bulabilsek tamam.
Perisic. Rakitic. Türkiye, değerli izleyiciler, Türkçe Spiker YouTube kanalımızda haftanın önemli maçlarını bulabilirsiniz. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Şut!
Oo! Aferin ki Hakan. Bravo be.
Köşe vuruşu.
Ulan nasıl kaçar o ya? Çok iyi pozisyondu. Kaleci çıkıp almasın. Aldı bile. Çok.
Şut güzel ama kaleciyi geçmiyor. Perisic. İlk yarının bittiğini işaret eden düdük geldi.
Of. Konya'da. <clears throat> İlk yarı 1-0 Hırvatistan üstünlüğü ama Türkiye bitti demeden bitmez.
İkinci devre müthiş heyecanlı olacak.
<clears throat>
Modric. Rakitic. Oğuzhan Özyakup. Pası ileriye. Mandzukic. İleri uzattı. Selçuk İnan. Rakitic.
Ve Modric. Selçuk İnan. Gol pozisyonu.
Cenk Tosun!
Gol, gol, gol!
Gol geldi, Türkiye 1-1 yakaladı, gol!
Allah'ım gol! Gol oldu. Beraberlik golünü attık. Devamı da gelsin. Attığımız gol, yediğimiz offside olsun.
Şu gol geldi. Müthiş bir gol Türkiye'den. Tribünler yıkılıyor. Türkiye 1, Hırvatistan 1. Dakika 56, Cenk Tosun.
Perisic.
Beşiktaş'tan milli takıma gönderdim Cenk Tosun'u.
Türkiye seri paslara başladı. Bir ara pası düşüncesi.
Olmadı, güzel değil de. Arda.
Arda Turan. Atak büyüyor.
Arda.
İşte futbol bu şovlarla daha bir güzel değerli izleyiciler. Arda vurdu.
Arda vurdu. Hata var. Ulan be.
Atak sonuç getirmedi.
O gol olacaktı.
Savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Modric çok iyi yer tuttu ve kesti pası. Arda. Fakat düdük geldi ve karar faul.
Faul verdi, faul.
Oradan kaleye vurabilir. Kaleyi düşündü. Kurtarış.
Oo, Hakan Çalhanoğlu. Emre Mor. Çok hızlı. Bize de hızlı oyuncu lazım. Hakan mı çıkıyor? Kim çıkıyor? Yok, Cenk Tosun çıkmasın. Ya da çıksın, Burak girsin. Bir dakika. Şöyle yapalım. Nuri gelsin. Oğuzhan öne geçsin.
Bir kafa.
Bir orta vurdu.
Kaçtı, kaçtı ama az farkla.
Emre Mor mu o kim?
Kaptık. Burak gidiyor.
Burak Yılmaz ortadan yara yara gidiyor.
Burak. Burak! Burak!
Gol!
Gol!
Gol! Gol! İşte Türkiye bu. İşte mücadele ve hırs bu. Aferin çocuklar. Devamı da gelsin. Şutu gol oldu, gol!
Biz bitti demeden bitmez.
Müthiş bir geri dönüş hikayesi.
Biz Türkiye bitti demeden bitmez. Türkiye.
Türkiye öne geçiyor. Ve Rakitic. Mandzukic.
Aferin Volkan. Yapma Volkan. 2-1 öndeyiz. Çok iyi.
Top çizgiyi geçti ve taç.
Bizde. Emre Mor. Emre Mor çok süratli. Emre Mor yıkılmıyor Emre. Gitti.
Atak büyüyor.
Ortasını da yaptı. Vur. Aferin Emre.
Perisic.
Aferin.
Neredeyse 75 dakikalık bölüm bitti.
Aferin Oğuzhan. Saldı.
Şimdi bir ara pası.
Burak. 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 Burak kaleci ya.
Zoru başardı. İstediği gibi vuramadı topa.
Oğuzhan'ın müthiş zehirinde. Burak kullanmasın. Yok bir nasıl şey yapıyorduk? Ha tamam. Orta. İyi orta vur.
Burak.
Hadi be, geçti zannettim topa.
Defans dikkatli ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Perisic.
Bir droplanma oldu.
Rakitic. Mandzukic. Top boşta kaldı. Burak. Vida. İkili mücadele biraz sert. Mandzukic öne oynadı.
Ve Rakitic. Rakitic. Bu pas tehlikeli olabilir. Sert bir müdahale geldi. Rakitic. Hırvatistan zaman tükendi. Maça 3 dakikalık oynanmamış zaman ilave edildi. Modric
Oralardan gol çok zor.
ve Mandzukic. Türkiye tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek her zaman olduğu gibi.